Fuat Ceber YouTube kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün sizlere movavi Video Suite iki bin yirmi e, adında bir programı tanıtacağım. E, bu programın arkadaşlar ben yedi günlük deneme sürümünü denedim. E, çok hoşuma gitti program benim. Araştırmasını da yaptım ve e, programı satın aldım arkadaşlar. E, güzel bir program. Videolarınızı profesyonelleştirme açısından gerçekten büyük fayda sağlıyor. Şöyle programı ben size açayım. Programda e, sizlere video nasıl düzenlenir falan o kısmını da göstereceğim. Programın içeriği çok kolay arkadaşlar. Şöyle programı açtım. E, şimdi şöyle programı açtığımızda karşımıza ilk önce video düzenleme kısmı geliyor. Buradan tıkladığımız zaman işte video seçip videoyu düzenlemeye başlayabiliyoruz. Burada video dönüştür kısmı var. Videolarımızı farklı formatlara e, dönüştürebiliyoruz yine. Yine bilgisayar ekranını kaydet kısmı var arkadaşlar. Yine slide gösterileri oluşturun. İşte resimlerden slide gösterisi falan oluşturabiliyoruz. Resimlerde düzenleme yapabiliyoruz. Arkadaşlar şöyle şu yeni projeyi tıkladığımızda evet. Program normal şartlarda arkadaşlar geç açılmıyor. Benim bilgisayarımla alakalı e, biraz kasma yapıyor. Bilgisayar biraz dolu. Evet, şöyle şurayı tıklayıp kapatalım. Arkadaşlar video düzenlemeye başlayacağımız zaman e, şuradan işte dosya ekle kısmı var. Veya da şöyle ekranı küçültüp videomuz varsa direkt şu kısma atabiliyoruz. O şekilde de e, videomuzu düzenlemeye başlayabiliriz. Ben buradan dosya ekle diyeceğim ve şöyle e, ne diyelim, video diyelim, örnek bir video alalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, örnek videomuzu aldık. Örnek videoyu aldıktan sonra şöyle e, mouse'la çekip şuraya atacağız. Bakın şöyle bu kısmına atacağız. Ve şu sol tarafta arkadaşlar e, şöyle göstereyim, filtreler var. Ondan sonra geçişler var. Bunların hepsini ben size tek tek yine anlatacağım. Başlıklar var. Ne bileyim buradan çıkartmalar, ayarlar, yani hani burada düzenleme kısımları falan. Benim en çok buradan başlayalım arkadaşlar. Benim en çok e, beğendiğim videodaki sesleri düzenleme olayı arkadaşlar. Yani videolarda seslerimiz kısık çıkabiliyor ya da Pürüzlü çıkabiliyor. Bunların hepsinin düzenlemesini yapabiliyoruz bu kısımdan. Buradan ses düzenleme dediğimiz zaman equalizer kısmı var. Parazit kaldırma, ses efektleri, vuruş tespiti. Şöyle equalizer kısmında size göstereyim arkadaşlar. Mesela ses güçlendirme, müzik güçlendirme, ses seviyesi yükseltme, uğultu azaltma. Yine aşağı doğru sekmeler var. Böyle gördüğümüz gibi. Benim en çok hoşuma giden şu üçlü oldu arkadaşlar. Ee, sesi bozmadan ses yükseltmesi yapabiliyor. Ee, şöyle mesela ekledik. Sizlere göstermek istiyorum. Düz halinin sesi bu arkadaşlar. Videoda bu çok e, fark edilir tarzda mı ama ben buradan değiştirdiğim zaman seslerin e, büyük farklılık sağladığını duyabiliyorum. Bunu kullanabiliriz arkadaşlar. Harici mesela parazit kaldırma var. Buradan parazit kaldırmadan işte seslerdeki bu cızırtı falan tarzı parazitleri kaldırabiliriz. Ses efektleri var arkadaşlar. Buradaki ses efektleri de çok güzel. E, radyo ses efekti var, işte boğuk var, yankı var, telefon var. Yani telefonu tıkladığımız zaman sanki e, biriyle telefonda konuşuyormuşuz tarzında ses çıkartıyor arkadaşlar bu. Güzel bir efekt. Vuruş tespiti var. Bu vuruş tespitini hiç denemedim. Çok fazla bir bilgim de yok ama bunu da bir sonraki videolarda yine e, tam ne olduğunu e, deneyip sizlere açıklayabilirim, anlatabilirim arkadaşlar. Birlikte bakabiliriz. Şöyle arkadaşlar, buradan videolarımıza emoji ya da şöyle ok işaretler, yani hani bunları da koyabiliriz. Şöyle göstereyim. Mesela videonun şöyle önce şu kısmını anlatayım size de daha sonrasından buraya geleyim. Burada arkadaşlar videoda bölmeler yapabiliyoruz. Yani şöyle şu kısmını böldük. Geldik arkadaşlar, bu kısmını böldük. Şöyle videonun bölmek istediğimiz kısımlarını şöyle bölüyoruz. Mesela şu kısmını ben çıkartmak istiyorum diyelim ki. Şöyle bölüyoruz ve şu kısmına tıklayıp çöp kutusuna atıyoruz. Ve o kısım artık kalkıyor arkadaşlar. Yani hani kesip çıkartma olayı bu kadar basit bir olay. Ve güzel anlaşılır tarzında. Şöyle kestik. Kestik. Videolarınızı bu şekilde bölmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü aralarına istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Resim koyabilirsiniz. Ya da sadece şu kısmında yazı istiyorsanız yazı koyabilirsiniz. Örnek olarak vereyim. Ben mesela şu emojiyi şuraya koydum. Bakın. Emojiyi de buradan ayarladım. Şöyle ufak bir vaziyete getirdim. Buraya tıkladım. Buradan emojinin kaç saniye e, kalmasını falan ayarlayabiliyorsunuz. Emojimiz üç saniye kalsın. Uygula diyelim şöyle. E, ve videoyu şuradan başlatalım. Bakalım nasıl oluyor.
Gördüğünüz gibi emoji çıktı. Tabi sesi şu anda bayağı yüksek arkadaşlar. Şuradan sesini de bir tık azaltayım ben. Ee, az önce ses efektlerinden sesini yükselttik. Ee, başka ne anlatılabilir arkadaşlar? Yine burada yazı kısımları falan var. Yani şöyle bir yazıyı başlık tarafına atabilirsiniz. Evet. Şöyle geldik. Mesela bu yazıda biz bu kısmına şöyle bir şey yazalım. Şöyle Fuat Ceber yazdım. Şu kısmında da abone ol diyelim, yani kanalımıza abone ol tarzı bir şey oluyor. Şöyle. Bunu bu kadar uzun değil de şöyle kısa olmasını istiyorum ben derseniz şuradan şöyle ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu şekilde istediğiniz boyuta getirebiliyorsunuz. Bunu da yaptıktan sonra şöyle bir basalım bakalım nasıl oluyor. Arkadaşlar Fuat Ceber kısmını çıkarttı ama tabi altındaki kısma çok fazla zaman kalmadı diye ben bunu bir tık şöyle uzatayım. Evet. Yine arkadaşlar burada farklı hani sanatsal, popüler, ne bileyim başlıkların, favoriler falan kısımlarında da seçenekler var. Mesela şuradan baloncuklu kısımları tıklayabilirsiniz. Arkadaşlar e, burada da ne diyor? İki klibi bir animasyonla birleştirmek için klipler arasında bir geçiş sürükleyin. Evet. Mesela şöyle yapalım bakalım. Bunu da denememiştim. Şu anda ilk defa deniyorum. Hangisini deneyelim? Şöyle bük diyelim arkadaşlar. Şurada bir bükme yapsın. Hani bölme kısmından diğer tarafa geçerken geçiş sağlasın. Şöyle şuradan başlatalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani işi e, biraz daha profesyonel hale getiriyor. Yine burada da tabii sanatsal, bulanık, ne bileyim farklı geçişleri yapabilirsiniz. Yani geçiş seçeneği çok. İçerik çok fazla, işte geometrik falan diyor. Kırıştırma var. E, şu kısımda da arkadaşlar filtre kısmı. E, şöyle tıklayalım, bu kısmına da bakalım. Mesela eski film ekliyor. Bunu da buraya atalım arkadaşlar. Şu kısmında gözüksün istiyoruz. Evet.
Bunu da attığımızda arkadaşlar bu herhalde tamamını kapsıyor. Evet. Tarzında görüntüyü biraz daha soluklaştırdı arkadaşlar. Şöyle. Evet. Parazit var mesela, bükülme falan. Hangisini isterseniz. Evet arkadaşlar, bakın şu kısmından şöyle yapıyoruz. Şuradan sürükleyip getirip şuraya arkadaşlar atıyoruz. Şöyle. Mesela bulanık hale getirdi burayı. Şöyle videonun kısmından da başlatalım. Bakın şöyle. Şöyle yaptık yani arkadaşlar. Eski bulanıklaştırma. Yani istediğimiz kısmını şöyle parçalara böldükten sonrasında farklı farklı e, efektleri kullanabiliyoruz. Yine arkadaşlar şöyle arka planlar falan var. Mesela aşk arka planı diyor. Bunu da atalım şuraya. Şöyle. Altına mesela ses ekleyebiliyorsunuz. Arka planları girip altına ses falan da ekleyebiliyorsunuz. Bunu mesela şöyle çok ufak bir hale getirelim. Bakalım video geçişinde nasıl bir şey yapacak. Şöyle buradan da başlatalım. Bakın yani eskiden şöyle bir olay vardı yani subliminal mesaj falan, hani görüntüyle e, mesaj falan tarzı, insanların bilinçaltına girme olayı falan. E, kaçıncı kareydi bilmem kaçıncı kare falan tarzında bir şeyler vardı arkadaşlar. Yani onun da herhalde yapılma tarzı böyle bir şey. Çünkü iki bölme arasında çok hafif sıkıştırma yapıyor. Onu artık bilinçaltına işlettiriyor. Güzel bir program arkadaşlar. Ee, yani program çok basit, anlaşılır tarzda yapılmış bir program. Tavsiye ederim arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim size. Buradan mesela diyelim ki biz bu videomuzu hazırladık. Şuradan videoyu dışa aktar diyoruz. Videoyu kaydetmek için ve ben tabii YouTube kanalıma direkt e, bağlantı yaptığım için buradan direkt YouTube'a da e, paylaşım yapabiliyorum. Burada tabii yine e, videoyu bilgisayara kaydedin diyor. Kaydetme seçeneklerini veriyor size arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yine telefonla, yani mobil cihazlara uyumlu vaziyette cihazlar için kaydet kısmı var. Arkadaşlar şöyle şuraya bakalım. Ses dosyası e, ekleme kısmı var. Yani hani buradan istediğiniz gibi programla e, hem bilgisayarınıza ekleyip, bakın şöyle M P üç formatında burada format kısımları falan çıktı. Hani e, müzik olarak da eklemek isterseniz.
Diğer format kısımları da şunlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim size ben buradan. Bunlar da format kısımları. Evet. Arkadaşlar basit bir program. Yani profesyonel video hazırlayabileceğiniz bir program. Bir de şöyle bir olay da var. Diyelim ki YouTube'a e, bu videoyu atmak istediğinizde videonun çözünürlüğünü çok yüksek seviyelere kadar da çıkartabiliyor bu program arkadaşlar. Yani videoda bozulma yapmadan. Yine tabi burada logo ekleme kısımları falan da vardı. Ben onları geçtim ama e, ekstradan logo ekleme kısımları falan bayağı seçenekli bir program türü. Bakayım bulabilecek miyim ben logo kısmını. Evet, şöyle logo kısmı arkadaşlar. Buradan mesela logo ekle deyip şöyle benim tabi e, logom var masa üstünde, şöyle herhangi bir şekilde logo ekleyebiliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi videonun istediğiniz kısmına bu videoyu, e, bu logoyu ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve logonun nerede olacağını, işte hangi saniyede olması gerektiğini falan hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Şu şekilde göstereyim ben size. Mesela son kısmında şöyle bir logo istiyorum derseniz onu ekleyebilirsiniz. Arkadaşlar burada dengeleme olayı da var. Mesela çektiğimiz videolarda e, titreme falan tarzı bir durum varsa şuradan dengeleye tıkladığımızda şöyle yapalım. Mesela diyelim şu kısımda titreme hissediyorsunuz ya da şu kısmında titreme hissediyorsunuz veya da videonun tamamında istiyorsanız videonun tamamını bölmeden önce tıklayıp dengele yapabiliriz. Dengele yaptığımızda arkadaşlar titremeyi engelliyor. Yani hani o titreşimi ortadan minimuma indiriyor. Buradan da istediğiniz ayara getirebiliyorsunuz. Yine başka ne var arkadaşlar bakalım. Renk ayarları var. Otomatik kontrast falan. Yavaş çekim özelliği var arkadaşlar. Bu yavaş çekim özelliği çok güzel. Mesela şu kısmını, şurayı, şu kısmını ya da orayı bulanıklaştırmışız. Şurayı yavaş çekime alabiliriz arkadaşlar. Mesela yüzde otuz bir ile olsun. Öyle diyelim. Bakın şu anda bunu isterseniz tam minimuma yüzde ona kadar indirebiliyorsunuz. Bakın. Daha da yavaşlattı arkadaşlar. Yani hani e, şöyle biz yine yüzde yüze çekelim. Vurgulamak istediğiniz bir yer varsa şöyle.
E, vurgulamak istediğiniz yeri de şöyle ekranda e, yapabilirsiniz. Evet, vurgula. Şurayı vurgulamak istiyoruz. Mesela şurada önemli bir olay var. Burayı vurgulamak istiyoruz. Başlatalım. Sahne algılama falan. Burada da işte e, videonun sahnelerdeki değişikliğini otomatik olarak algılar falan tarzında. Klipleri ayırıyor birbirinden. Arkadaşlar e, daha birçok özellik var ve bu özelliklerin hepsini tek bir videoda kullanabilirsiniz. Tek bir videoda bütün bu özelliklerin hepsini kullanıp videonuzu daha profesyonel bir hale getirebilirsiniz. Ee, ben beğendim bu programı. Sizlerin de beğeneceğini umuyorum. Programın içeriği bu. Ee, ve verdiğim ücrete de sizlerle paylaşmak istiyorum. Ücreti de sizlerle paylaşmak istiyorum. iki yüz yedi lira gibi bir ücret ödedim arkadaşlar bu program için ben. Ee, normalde yüz seksen beş liraydı. Bir yirmi bir yirmi iki lira gibi bir rakam da oldu da diyelim. E, programı indirme olayını internetten değil de işte mailinize gelen bir e, dosyadan yapmak istiyorsunuz. Ben sırf onun için ekstradan bir yirmi bir yirmi iki lira gibi bir rakam ödedim arkadaşlar. Yani toplamda iki yüz yedi liraya bana denk geldi bu. Bakalım bir sonraki videolarda yine sizlere programın ekstra özelliği olursa onları da e, anlatacağım arkadaşlar. E, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Daha farklı e, detaylı içerikli videolar çekmeye çalışacağım. Yine sizlere şöyle şuradan da göstereyim. E, Dawn of Man diye bir oyun var. Çok başarılı bir oyun. Eski bir oyun ama güzel bir oyun. Bu oyunu anlatacağım arkadaşlar bir sonraki videoda. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.